Sürecini tamamladığınız zaman yazdığınız metne tez ismi verilmektedir. Tezler çeşitli amaçlarla yazılabilmektedir. Bilimsel yöntemde çeşitli ön bilgilere dayanarak, mevcut bilgileri kullanarak anlatılan düşüncelerdir. Günümüzde bireyler akademik süreçlerini tamamladıklarında da tez yazmaktadır. Yüksek lisans, lisans veya doktora eğitimlerini tamamlamış bireyler tez yazmak zorundadır. Yüksek eğitimlerini tamamlamış bireyler, eğitim süresince öğrendikleri bilgileri kullanarak tez yazmaktadırlar. Akademik tez neden yazılır? Lisans, yüksek lisans ve doktora süreçlerinin en stresli dönemi tez yazma dönemidir. Bu testler yazılırken çok fazla detay içermelidir. Çok fazla detay içermesinin temel sebebi yıllarca bu eğitimi almış olmanızdır. Aslında tez yazdıktan sonra eğitim seviyenizi de belli etmektesiniz. Tez yazım süreci oldukça uzun bir süreç olarak bilinmektedir. Belirli ve katı kurallar çevresinde şekillenmektedir. Tezi bir kere yazdığınız için yazım sürecinizde çok dikkatli olmanız gerekmektedir. Akademik tez nasıl yazılır? Öncelikle tezinizi danışacağınız eğitmeni doğru seçmeniz gerekmektedir. Tez konusunda size danışmanlık yapacak olan eğitmen bilgili ve sabırlı olmalıdır. Tez danışmanımızı belirlerken sizin seçtiğiniz tez konusuyla ne derece ilgili olduğunu bilmelisiniz. Aksi takdirde tezinizde de problemler meydana gelecektir. Konu seçerken mutlaka ilgili olduğunuz bir konuyu seçmeniz gerekmektedir. Tez sürecinizin kaderini tamamen seçmiş olduğunuz konu belirlemektedir. İlgi duyduğunuz bir konu seçerseniz, eğlenerek ve isteyerek tezinizi hazırlarsınız. Ayrıca bu durum sizi motive edecek ve tezinizi hemen bitirmeye yönlendirecektir. Tezinizi hazırlarken zorlanırsanız akademik tez danışmanlığı yapan bireylere başvurabilirsiniz. Ayrıca tez yazım merkezi ve tez ofisi isminde tezlere yardımcı yerlerde bulunmaktadır. Tez danışmanınız size yeterli gelmiyorsa buralara başvurabilirsiniz. Diğer önemli aşama ise seçtiğiniz konuyu sınıflandırmak ve sınırlandırmaktır. Konumuz eğer geniş araştırma alanlarına dahil ise bu yöntem başarılı olacaktır. Çok geniş araştırma alanlarına dahil konular araştırma sürecinde bireyleri yormaktadır. Bu sebepten dolayı sınıflandırmayı doğru yapmak önem arz etmektedir. Tez yazarken diğer önemli aşama ise hipotez belirlemektir. Hipotez sayesinde çeşitli ilişkilere daha kolay kurma şansınız bulunmaktadır. Çok fazla araştırma yaparak ve okuyarak hipotezinizi geliştirme şansınız bulunmaktadır.